Bir tanesi geçtiğimiz günlerde çok konuşuldu. Hangisi diyecek olursanız milli güreşçiden bahsediyorum. Hamza Yerlikaya'dan bahsediyorum. Diploması gündeme geldi. Ve o diplomanın sahte olduğu iddia edildi. Halkın Kurtuluş Partisi bunu bir süre önce, hatta zaman da verebilirim ben size, yargıya taşıdı. Hamza Yerlikaya'nın diplomasının sahte olduğu yönünde. Ankara 7. Ağır Ceza Mahkemesi'nin 1999/162 esas sayılı kararını uygulayarak bu şekilde bir 2 Temmuz 2020 tarihinde Hamza Yerlikaya hakkında Ankara Cumhuriyet Başsavcılığında suç duyurusunda bulunmuştu. Halkın Kurtuluş Partisi Ankara 7. Ağır Ceza Mahkemesi. İşte o sonuçlanmış etmiş. Daha sonra Hamza Yerlikaya'nın evet bir üniversite diplomasının olduğu ama ortaokuldan liseye geçerken almış olduğu diplomanın sahte olduğu mahkeme tarafından da tescillendiğini söylüyordu zaten Halkın Kurtuluş Partisi. Mahkeme kararını da veriyordu. Ankara'da İmrahor Meslek Lisesi'nden alınmış bir diploma diyordu. Ortaokuldan liseye geçerken bu sahte, daha doğrusu lise diplomasının sahte olduğunu, üniversiteye giderken de bu sahte diplomanın kullanıldığını, daha sonra da Gazi Üniversitesi Beden Eğitimi bölümünden mezun olduğunu söylüyordu. Böyle bir geçmişi var, kronolojisi var. İşte ne olursanız olun, önemli olan siyasette ahlak meselesi. Şimdi Hamza Yerlikaya eski bir güreşçi. Çok bildik bir güreşçi, şampiyonluğu da var. Hayır dedi arkadaş dedi, siz dedi bunu günler sonra konuştu. Siz dedi bunu kanıtlayınız dedi. Benim diplomasız olduğum ve 4 maaş aldığımı ispat edersiniz ben herkesten özür dileyip istifa ederim dedi. Ama mahkeme kararı var ortada. Yani buna istinaden bu cümleleri kurabiliyorsa, mahkeme kararına istinaden bu cümleleri kurabiliyorsa bu büyük yüzsüzlük demektir. Ve mahkeme kararına rağmen hala ve hala ben hayır diyebiliyorsa, çünkü mahkemede evrakta sahtecilik yapıldığını, hatta mahkemede Yerlikaya'nın ifadesine de yer veriliyor kararda, diplomayı bilerek kullandığını ve resmi evrakta sahtecilik yaptığı da vurgulanıyor. Tüm bunlara rağmen eğer Hamza Bey hala da benim diplomamda var arkadaş şöyledir böyledir de diyebiliyorsa diyecek başka bir şey yok. Yani bu sadece yüzsüzlük olarak adlandırılabilir. Başka bir şekilde adlandırılamaz. Ama mahkeme kararını o zaman Hamza Yerlikaya nasıl açıklayacaksınız? Bu mahkeme kararı niçin çıktı? Neden verildi? Onu da bir şekilde açıklaması gerekiyor. Hamza Yerlikaya aslına bakacak olursanız Erdoğan'ın partisinin, AKP'nin, Erdoğan'ın sevdiği bir isim. Şu anda Gençlik ve Spor Bakan Yardımcılığı yapıyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın saraydaki baş danışmanlarından biri ve hangi bilgiye nazaran da on atandı? En tartışılacak konu bu. Vakıfbank Yönetim Kurulu'nda bankacılık bilgisi ne kadardır? Tartışılabilir. Görüyorsunuz değil mi? Ülke kimlerin elinde? O yüzden dedim siyasette bugün aslında biz etik kuralları, ahlakı tartışacağız diye. Herkes kendi bacağından asılır aslına bakacak olursanız ve insanların ne kadar uzun yaşadığı değil, nasıl yaşadığı çok çok önemli. Yani bunlar insanların geleceklerinde iz bırakan şeyler. Mesela Hamza Yerlikaya örneği dedik. Türkiye'nin önemli bir güreşçisiydi, dünya şampiyonuydu. Ama eğer bu iddia ki mahkeme kararı var ortada. Bu mahkeme kararına ne diyeceksiniz Hamza Bey? Niçin verildi bu karar o zaman? Ki buna istinaden hala da yalan söylüyorsanız, hala da toplumu yanıltmaya çalışıyorsunuz da bu yanıltmaya çalışıyor iseniz bunun sebebi nedir diye de belki sormak gerekiyor. O yüzden zaten siyasette etik kurallar, siyasette ahlak çok çok önemli. Kişinin ahlaklı olması çok çok önemli. Şimdi